Gaziantep Topçuoğlu Jeep satış bölümünden Can ben. Herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü konuk aracımız Jeep Compass.
Well, darling, my soul, you know it aches for yours. And you've been filling this hole since you were born. Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise.
Compass aracımız iki paket olarak bizlere karşılamaktadır. Limited ve Summit paket olarak iki pakete ayrılıyor. Aracımız 1.5 130 beygir içten yanmalı Mild Hybrid teknolojisine sahip bir araçtır. Compass aracımız Mild Hybrid teknolojisine sahiptir. Biraz önceki de bahsettiğim gibi. Mild Hybrid teknolojisi nedir? Sıkışık trafiklerde, dur kalk trafiklerde bizleri benzin sarfiyatından kurtarmaktadır. 25-30 km hızlara kadar Mild Hybrid teknolojisiyle araca jenerasyon sistemiyle elektrik kazandırmaktadır. Elektrik kazanım sayesinde benzin ortalamamız 6.5'e tekamül etmektedir. Compass aracımızın teknik özelliklerine ve donanımsal özelliklerine gelecek olursak full LED teknolojisine sahip farlarımız bizleri karşılamaktadır. 360 kamera, 360 boyutlu park sensörü, şerit takip, şerit tanıma, tabela tanıma, otomatik fren, adaptif hız kontrol, hız sınırlama özelliklerimiz mevcuttur. Ayrıca vergi levhalı müşterilerimize özel 500.000 TL 1.99 12 ay kredi kampanyası bu ay Şubat kampanyası olarak baz alınmıştır. Umarım anlatım videomuz sizlere yararlı, faydalı olmuştur. Herkese yorumlara bekliyoruz. Ayrıca test sürüşüne katılmak, detaylı bilgi almak için aşağıdaki iletişim numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkesi Topçuoğlu Otomotiv Jeep satış bölümüne bekliyoruz. Herkese mutlu, hayırlı günler diliyorum.